Ebedi şefimiz Atatürk'ün ölümünün ilk yıl dönümü olan on ikinci Teşrin bin dokuz yüz otuz dokuz saat dokuz beş yurdu vekiller Ebedi Şef'in kabri karşısında tazimle eğildiler. Demektedir. Tam saat dokuzda Milli Şefimiz Reis-i Cumhur İsmet İnönü, Ebedi Şef'in muazzez kabırlarının bulunduğu Etnografya Müzesi önüne geldiler. Saat tam dokuz beşte binaya girerek Atatürk'ün muvakkat kabırlarını ziyaret ettiler. Beş dakika sükût edildi. Ankara halkı binlerce kişilik kafileler halinde Atatürk'ün kabrı önünden tazimle geçiyorlar. Bu ziyaretler akşamın geç vaktine kadar fasılasız devam etti ve Ebedi Şef'in medfenine sayısız çiçek demetleri getirildi.